Merhaba, günlerdir ne mi yapıyorum? Biraz sadeleşme, birazcık derleme, toplama çalışmaları yapıyorum açıkçası. Ee, onun için de birazcık aksaklık oldu, video falan çekemedim. Ee, zaten benim video hobi amaçlı olduğu için e, sevdiğim zaman, istediğim zaman yapıyorum. Keyfi yani bir şey. Ee, sadeleşme şöyle, çok uzun zamandır istediğim bir şeydi. Zaman zaman yaptığımda oldu. Çok eski şeyleri atmıştım. Ee, ama zaman zaman e, daha da kendimi iyi yönde geliştirerekten şu an aslında evde yani lüzumsuz olan kullanmadığımız hiçbir şey yok diyebilirim. Ee, çok bazı bazı çok eşyalardan var. Onlar da hani artık eskidiği zaman yenisini almayacağım. O şekilde bir çözüm bulmayı düşünüyorum. Çünkü e, bazen de şimdi aldığım şeyleri de hani sırf sadeleşiyorum uğruna bayağı bir vermek istemiyorum açıkçası. Çünkü kullanıyorum. Biraz değişik şeyleri seviyorum. Sevdiğim şeylerden de hani sadeleşmek tamamen altı tane bardağa kalmak demek değil. Sadece kullanmadığınız eşyalar ya da iş yükü hiç kullanmayacağınız, beklettiğiniz şeyleri e, derlemek, toplamak bence. Ki ben öyle yaptım. Yani örneğin e, otuz altı beden ya da otuz dört beden e, kıyafetler e, ya da ne bileyim ben e, çocukların çok yuvadan kalma eşyaları hani onları falan e, tabii ki çok bir iki taneye indirdim. E, gereksiz çünkü kimsenin, hatta kendi çocukluk albümlerimi bile e, derledim topladım. Albümler zaten mesela e, eskiden resimler çok değerliymiş. Hani çekiliyormuş ama e, hani benden sonraki nesil, yani yanındaki yanımdaki insanın mesela bazı resimler var sadece ben tanıyorum. E, yani çocukların tanıma ihtimali yok. Tamam, ben onları anı olarak saklıyorum ama hani o zaman ben de çocukmuşum. Yani çocuk benim çocuk hani ya yanındaki de kimmiş <laughs> falan deyip hani zaten önemsemeyecekler. Onları biraz ima ediyorum açıkçası. Yani çok güzel. E, aklımda zaten o insanlar. E, dualarımla anıyorum. Hani çok yakın tabii değil, yani çok yakın insanlar değil. E, zamanında hayatıma girip çıkmış insanlar. Bu şekilde kıyafetlerde de bayağı bir e, küçülmeye gittim. Çocuklara da çok şey aldığımı fark ettim. Daha az şey almaya gayret edeceğim. Yani aslında az şey almak gerekiyor. Büyüyorlar. Yani aynı yaş ürünün yani beş tane eşofman mesela çok fazla. Hadi üç. Hani üç olabilir maksimum. Zaten bir yıldan da kalıyor. Onun için böyle çok mesela bu sene alışveriş yapmadım. Bekliyorum şu an yani. Alışveriş yapmayacağım. Ee, ve hani gerektiği zaman alacağım yani. Kendime de aynı şekilde. Ee, kullanmıyorum çünkü. E, kullanmadığım şeyleri almayacağım. Ee, yani en rahat ettiğim kıyafetleri giyiyorum gene. Gene hep aynı şeyleri giyiyorum. Hep aynı şeyleri giymesem de yani kullanmadığım şeyi kullanmıyorum. Hiçbir zaman kullanmıyorum. Onları da e, Verdim, imha ettim. Dediğim gibi duruma göre, yani şeyine göre. E, şu an iyi. Sadeleşme güzel yönde gitti. E, kendimizi gıdada da ben, e, sadeleşmeye yönlendirdim. Onda da yetecek kadar alıyorum. Siz de buna dikkat edin. Yani fazla ucuz diye fazla ürün almak gereksiz. Bitiremiyoruz o kadar sürede. E, bitiremediğimizde ucuz almamızın bir anlamı olmuyor. Çünkü son kullanma tarihi oluyor, bozuluyor. E, zaten dört kişilik bir aileyiz. Hani fazla büyük olmadığımız için. Dediğim gibi siz de bunlara dikkat ederseniz, yani duygusal yükleri de var tabii bu, e, şeyin, biriktirme huyunun. Çünkü bir ya gelecek için ya geçmiş için umut vaat, et, vaat ediyor. E, ikisi de kötü. Yani geçmişteki şeyler zaten aklımda. E, onun için, onlar için eşyaları saklamayı, saklamaktan vazgeçtim. Hiç saklamıyorum daha doğrusu. Çok az saklıyordum. Şu an çok çok az saklıyorum. Belki çok çok önemli bir şeyde. Yani on parçayı geçmez. Ee, gelecek için de hani eğer bir gün lazım olursa diye de geleceğe yatırım yapmıyorum. Lazım olursa alırım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.